Hey gıt gıt, robot gıt gıt gibi davran ve seni kimse yakalamasın gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar oyun başlıyor. Robot gibi davranmaya çalışacağız. Başlasın bakalım. Görüş açıldığında derken.
Üç, iki, bir.
Aa, ben şerif mi oldum?
Woohoo!
Ben şerif oldum.
Ya ama niye ya?
Bu da şerif oldu. Biz ikimiz şerifiz. Üç tane kriminal suçlu var. Ama diğerlerden ayırmam lazım onları. Görevleri yapmadan kim suçlu kim değil ben bulmam lazım. Ben ne olur robot olsaydım ben nasıl bulacağım bunları?
Ya bak şu arkadaki titrek geliyor bence.
Ay şu takılıyor gibi.
Bu titrek takılıyor gibi.
Bunda bir şey var gibi.
Orijinal değil bu.
Masum öldü. Ya masum gitti ya. O bilgisayar takılmış.
Aman.
Ben nasıl bulacağım? Üç canım vardı. Bir canım kaldı.
Delalet aşağıda kuş.
Nerede?
Ne diyor?
Tamam. Hayır orası görev yeri. Oraya gidip o görevi almaya çalışacaklar. Aa birini indirdi. İndirdi mi? Yo birini indirdi mi? Emin değilim. Şimdi o kuş görev sanırım.
Birini indirdi bence.
O kuşun or- Dostum sen birilerini indiriyorsun sürekli. Ha gitti.
Evet.
Son şansını kullandı. Yenildiler.
Ya tek mi kaldın?
Şimdi benim iki şansım kaldı. Benim bulmam lazım onları.
Ama bunlar ne yapacak da biz bulacağız ya.
Koşuyor muydu? Koşmuyordu. Bir farklı bir şey. Aha şu. Aa suçlu buldum. Niye biliyor musun?
Suçlu.
Burada görev yapmaya çalışıyordu. Bardağa uzandı. Benim görmediğimi düşündü.
Ha.
İki tane suçlu kaldı.
Delalet.
Var mı bir yerlere uzanan? Şunlar takıldı sanırım orada.
Uzanan kim? Kim nereye? Aha uzanıyor.
Nerede?
O kutuyla bir şey yapıyor bak. Kutuya bir şey yapıyor.
Şu mu?
Evet.
Masummuş ya, gitti.
Ama kutuya uzanması lazım dedim.
Görev yapması lazımdı. Son iki kişi kaldı. Benim de son bir kurşunum kaldı. Yani son bir yanlış hakkım kaldı.
Ya ama görev yapıyor dedin.
Şu sanki burada duruyor gibi. O da masummuş ya. Şeyler kazandı canlar. Bak buymuş, sekiyor gidiyor.
Biz anlamadık.
Neyse birini yakaladık. Şimdi oyun tekrardan başlayacak. İlk bonus görevim. Güzel para kazandık.
Ya biz olmayalım Şerif ya. Biz kaçalım ya.
Ben de de olmayan. Ben kaçmayı seviyorum. Beni bulamasınlar. Ben birazdan oyun başladığı zaman canlar otuz altı saniye sonra başlayacak. İnşallah şerif olmam. Bir sürü kişi var ya, onlar şerif olsun. Normalde olmayı isteriz.
Ya başlar başlar aynen olmaz.
Olamayız. Oyunun başında şerif olduk.
Başlar başlamaz biz niye şerif olduk ya?
Ben masum olmak istiyorum.
Masum olmak suçlu ben olmayayım.
Aynen suçlu olmayalım. Şuradan seçelim. Nere olsun? Hadi hapishane olsun. Güzel. Oy verdik. Bakalım dıgıdık dıgıdık on sekiz saniye sonra başlayacak.
Zıplayalım biz de zıplayalım. Hadi.
Ama dediğim gibi bak robot ya, robotlar ne yapıyor? Böyle gidiyor değil mi? Böyle dur hızlı gitmiyor. Şöyle şöyle gideceğim. Hızlanmayacağım. Sonra bu tarafa dönüp gideceğim. Robot gibi davranacağım. Sonra onlar yokken şurada görev var, hemen görev yapacağım.
Öyle diyorsun.
Anladın mı? Sırayla aynen aynen görev yapacağım ama onlara da aynı zamanda yakalanmayacağım.
Ama şunu bilseydik, görevlerin ne olduğunu bilseydik başında beklerdik ya.
Bak levelim iki. Gördün mü? Bir tane yakaladım diye levelim iki.
Hemen arttı level. Gördün mü?
Şu an başlıyor. Kriminal ben, şey, ben olmayayım ya. Şerif ben miyim?
Hedefleri yok et.
Şerif ben miyim? Hedefleri yok et. Aynen ben şeyim. Normal gıttım. Tamam.
He, normal misin?
Şerifler nerede? Şerifleri belirlemem lazım. Ha, şerifler burada. Normalim. Şimdi görevim nerede onu bilmiyorum.
Aa, bizden bir tane daha gıt gıt var.
Vallahi bunlara çok yakın durmayın. Bunlar kafasına göre yakındakileri falan bulurlar.
Bir tane daha gıt gıt var. Bir tane daha.
Aynen. Bir, ne, bir sürü gıt gıt var ki anlamasınlar.
Bir... Oo!
Görev mi?
Nerede görev?
Görev mi? O görevi yapmam lazım benim.
Olsun.
Beni nasıl anladın da vurdun?
Ee, sen gittin oraya dokundun. Vurdu seni.
Dokunmadım ki, oraya takıldım sadece. Canlar ya. Gitti oraya şey yaptığımızı düşündü. Yan, yandık ya, bu kadar olur. Yeni oyun başlıyor. Ben yine gıt gıdım. Tam benim normal rol yapmam lazım. Allah'ım kafasında şey olanlar falan var.
Şerifler nerede?
Benim şöyle rol yapmam lazım. Şimdi şeyler nerede, şerifler? Şerif burada.
Ay.
Allah'ım yakınıma gitmeyin. Ben öbür tarafa gideyim şöyle şeriften. Tamam, şerifler öbür tarafta.
Hızlı hızlı gitme.
Görev nerede? Görevler var. Bak görevler yapmam lazım. İlk hedefim oraymış bak. Orayı gösteriyor. Şerif oradan çıkınca ben hemen şey yapacağım. Görev yapacağım.
Şerif çıkacak mı peki oradan?
Ya da şeriflerin yanlış hamle yapmasını şey yapmam lazım. Beklemem lazım.
Oo, oranın başını bekliyor adam.
Birini yakaladılar mı?
Baksana.
Biri, bir görev yapıldı bak. Biri görev yaptı. Allah'ım bu burada.
Sen dolanıp geri çıkman lazım. Dolanıp çık yoksa vuracak seni.
Aa, beni takip ediyor şu an, biliyor musun? Çok heyecan yaptım.
Evet. Evet dedim ya, dolanıp çık yoksa
Görev yapacak mı diye bakıyor. O görev yapmayı... O illa o görev mi yapmam lazım? Başka görev olmaz mı?
o orayı bekliyor ya.
Şerif çıksana bir oradan. O o görev yapacak birini arıyor.
Evet o yapacak.
Diğer şerif nerede? İki kişi var.
Oo.
Tam şuradaki görevleri yapsam. İlla o görev mi yapmam lazım? Şurada soru işaretlerine gitsem.
Biri birini vurdu ama. Kim gitti? Şerif.
Vallahi o şanslarını deniyor. Şurada mesela bir şeyler var ya, bunları ne yapabiliyorum?
Ne ki bunlar?
Şurada mesela şu gözüküyor. Benim o görevi yapmam lazım ya. Şu an bak başkaları görev yapıyor.
O görevin başında.
Bayağı görevi tamamladık da şerifler orayı bırakmıyor. Ay birini indirdiler. Kriminallerden biri gitti. Gitmedi. Dur şurada tam son hakkı kalmış.
E bunun son hakkı kaldı.
İnşallah oraya gelmez. Oraya gelme. Beni takip etme.
Ediyor.
Beni takip. Aa, gözümde şey var. Şu an beni takip ediyor.
Evet.
Ne oldu? Ben niye böyleyim?
Görünebilirsin. Görevlerini tamamla ve gizlen diyor.
Görevi tamamlamadığım için görünme durumuna mı geçtim? Ha güzel.
Tamam.
Demek ki belli bir saniyede görevi tamamlamazsan şey gibi oluyormuşsun. Güzel.
Sonraki hedef dört saniye içinde gelecekmiş.
Sonraki hedef nerede? Düzgün bir yerde. Ha gördüm. Şerif yoktur inşallah orada. Şerifler ikisi de mi var? Hayatta mı hala? Aa burada.
Et severlere pizza için ıspanak ekle diyor.
Benim arkamda ya. Ama beni anlamıyor şu an. Ben hemen gidip orayı şey yapmam lazım.
Et severlere pizza için şey ıspanak ekliyoruz.
Ispanak ekle. Biri yapıyor. Biri de o görevi yapıyor. Ben de gidip hemen o görevi yapayım. Şerif buralarda değil sanırım.
Şerif, canım Şerif. Bizi görmezsin değil mi dostum?
Vallahi burada ya.
Buralarda. Vallahi bir gidiyor.
Çekildim ya geçerken, acaba anladı mı? Vallahi anlamış olabilir. Yanımdan çekildim. <laughs> Dönüp tekrar o ıspanağı eklemem lazım.
Bak. Dolaş. Oradan bak. Oradan bir şey daha geliyor.
Ne oldu?
Yanlış, yanlışı vurdu.
Yanlış hedefi vurdu. Güzel, diğer şerif nerede? Diğer şerif burada.
Tıt tıt.
Ispanak eklesem anlar mı şuradan?
Gerçekten.
Şurada, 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 şu arada. Şu arada. İnşallah görmez.
Sen şu an yapıyor musun ki?
Ekledim, yaptım, yaptım. Diğer şerif şurada, arkası dönük. Son bir görev kaldı canlar.
Ee,
Şu kriminallerden biri de iki kişi kalmışız. O görevi yaptığı zaman gidecek. Gitti. Şerifler bitti.
biz mi kazandık?
Hayır, bulmuş.
Kimi bulmuş?
Beni de takip ediyor şu an. Arkamda. Dur, vazgeçtim.
Tamam koşmuyor canım.
Şu an görev yerim nerede?
Dur.
Kasiyerini çal diyor. Kasiyere gitmem lazım. Dur. Şu an onun bir şansı var, benim bir şansım var.
Hopluyor, zıplıyor.
Kim kazanacak bakalım. Şu kasiyerin oraya gitmem lazım.
Bence sen tamamlarsan iş tamamlanacak. Oraya gidiyor.
Evet evet, oraya gidiyor. Ben de oradan gideyim. Arkası oraya çıkınca ben görev yapayım. Allah'ım görev yaparsam kazanacağız.
Ama çıkmıyor.
Allah'ım görev yaparsam kazanacağız da çıkmıyor.
Gıt gıt burada. Şunu vur. O, o gıt gıt o. <laughs> Arkamızdan geliyor.
Arkamda mı?
Ha bak o gıt gıtı takip ediyor. Bak bekle. O, o bir şey yapacak diye
O bir şey yapıyormuş gibi oldu.
bekliyor. Onu takip ediyor.
Benim şuraya ama otuz dört saniye içinde yapmam lazım.
Çıktı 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 çıktı.
Şuradan gitsin.
Yap orada. Yap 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 yap.
Ama bu, takip ediyor.
E, onu takip ediyor.
Görüyor burayı. Burayı görüyor. Buradan uzaklaşması lazım. yirmi üç saniye var.
Ya o gıt gıtı takip ediyor. Git yap işte.
Yapayım mı? Yapıyorum vallahi.
O gıt gıtı takip ediyor. Onu zannediyor.
Görüyor musun bu an beni? Benim bu şu an görmüyor.
Hayır görmüyor.
Son şans.
Hayır görmüyor. O gıt gıtı yaptım zannediyor.
Biz kazandık işte.
Evet.
Güzel. Süper. Ya Nanik bendim. Neredesin? Vursan da neye yarar? Ben kazandım ya. Buradan vur. Vuramazsın ki ben. Vuramazsın ki ben kazandım.
Gıt gıt olduğunu anladı bak.
Kazandım.
A- anladı ama çözemedi.
Aynen. Güzel. Şerif olmak da çok zor. Bence şerif olmak çok daha zor.
Çok zor.
E, şerif olursa bir daha oynarız canlar. Güzel güzel mantığı çözdük en azından. Tekrar başlıyor canlar. İnşallah şerif olmam. Aa güzel güzel güzel.
Heh.
Hedefleri yok et. Aa güzel. Burada biraz önce nasıl anladılar beni bilmiyorum. İki kişi mi var? Aa tek kişi var şerif. Kriminal çok fa... Biz burada hemen yaparız. Benim ilk hedefim böyle. Gidip hedef yapacağım canlar hemen.
Hadi bakalım. Bunun niye çevresinde şey var?
Bu bir tane şerif olmaz çok kötü oldu.
Evet herkesi göremez ki.
Gıt gıt sen ne yapıyorsun orada?
Niye zıplıyor?
Aa biri gitti. Birini boşa kullandı. Şu an buradan bizi anlayamaz zaten. Ya şu an ne oluyor biliyor musun? Kandırmaya çalışıyor diğerleri de. Ama öbürü de anlamaya çalışıyor.
Evet.
Bak tamam, bunlar da sanki gerçekmiş gibi davranıyor aynı zamanda. Bir hedefim daha çıksın canlar. Şu an iyiyiz. Zaten ikinci kurşun da boşa harcadı. Bu oyun çok erken bitecek. Bana harcamazsın herhalde o kurşunda.
<laughs>
Son kurşunda da beni vurma lütfen.
Ama var ya şeyler de klonlar da aynı kapıya falan vuruyor.
Aynen aynen. Klonlar da seni kandırmaya çalışıyor. Yani klonun bak gidip orada şey görev yapıyormuş gibi yapıyor mesela biri. Ben zıplasam anlar.
Bizim görev şu tarafta.
Bak şunu takip ediyor.
Anlar evet. Ama görmedi. <laughs>
<laughs>
Bir görev daha yapıldı. Nerede bizim görev?
Bitti. Şey bitti zaten, oyun bitti.
İyi.
Vurmuş mu birini? Aa, birini vurmuş.
O zaman bulmuş.
O zaman birini bulmuş. Ben burada değilse ben yapıyorum ya arkamda.
Arkanda. İki gıt gıt da aynı yere vuruyor olmanız.
<laughs> Çok iyi denk geldi.
Var ya şey, sıksa hanginize giderse yani.
Aynen, yüzde elli şans. Güzel canlar, ben bayağı görev yapıyorum. Süper süper süper. <gasps> Bence şansa vurdu biliyor musun?
Aa, vurdu.
Ya bu kadar olur canlar, şansa indiremezsin ya.
Gıt gıtı gördüm dedim. Sendin o gıt gıt dedi, vurdu ya.
Vallahi bu kadar şansa indiremezsin yani. Oyun çok tatlıydı. Biz oynarken aşırı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.